Karakuş atmaca savaşı var yukarıda. Karakuşla atmacalar savaşıyor. Ama atmacalar karakuşu perişan etti. 3 tane, o tek. Hayvan kaçıyor önünde. Vuruyorlar yukarıda. Yukarı doğru çekiyor. Güneşin yansıması nasıl bulutlara vuruyor?
Buralar hep yonca arkadaşlar. Yonca kurumuş ama yaklaşık bir 15 santim var boyu. Koyunlar tohumunu ne biçim yiyor? Kuzular, koyunlar tohumuna yapışmış. İlk defa koyduk buraya çünkü yeşilken korkuyorduk buralara girmeye. Öyle buralar öyle bir güzel ki. Arkadaşlar bu dağ çayıdır. Öyle bir kokusu var, öyle bir güzel ki. Kokusu dağa sarmış. Buralarda çok var zaten. Ama bu farklı bir kokuya sahip, farklı bir şey. Daha taze de çiçek de açmamış. Çiçek açmadan bunu toplamak lazım. Ki yeşil güzel kalsın diye. Kokusu öyle bir hoş ki. Sessiz konuşalım ki Duman Hanım rahatsız olmasın arkadaşlar. Derin uykuya dalmış. Şu kuzu da koçluğa çok iyi. Onu göstereyim bir kere. Biraz kuyruğu diz kırıklarını geçmiyor ama kafa yüz harika, şu kuyruğu büyük olan koç. Harika bir bandırması var, kafası açık. O da güzel bir koçluk adayıdır. O cüsseyle erinmeden gidiyor. Tepede bir şey gördü. Ne biçim gidiyor? Hava sıcak, gitmemesi lazım. Ama hayvan gidiyor. Ali keklik yavruları peşinde dolaşıyor.
Ali kekliği <laughs> yavrusunu yakalamaya çalışıyor. Keklik de bir sürüydü burada. Annesi kalktı. Yakalayamaz, kaybolur hemen. Kamuflaj olur. Mümkün değil yakalamak. Koyun da dolandı buraya.
Sapatı çözü.
Hı?
Doğru. <laughs> 2 haftalık falan 10 gün. Dur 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 dur.
İncitme can.
Dur beni beni.
Sen kaç tane gördün?
Ula kartalı gördüm, ödüm koptu la.
Niye?
Ula senin üstünde tam böyle çapraz durdu, koyunlara daldı.
He.
Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani bir adam kadardı, kanatları 3 metre rahat vardı. Ödüm koptu, kartal aklıma gelmedi. Dedim ulan ejderha mı bu?
He.
Bütün buradaki bütün
Ali annesi aşağı indi. Aha orada.
uçtu mu indi?
Uçtu aşağıya geldi. Ha yavrular da yanında geliyor.
Bak bak. He, hani nerede?
Aha orada.
Götür buraya bırakayım. Yakına bırakayım. Bak ne kadar büyümüş. <laughs> Dur dur dur.
Evet, canlı incitme.
Ama şey dolu.
Yayılmış he?
Buğday mı? Bak elini ver. Elini ver.
He dolu. Ne yemiş arıyor?
Bilmiyorum, tohum, börtü, böcek götürüp bırakayım.
Canını incitme, götür yerine bırak.
Nereye?
Ha annesi şu tam şu ardıç var ya.
He.
Ha ardıcın arkasında. Diğer yavrular hep oraya girdi. Yok yok, şu aşağıdaki ardıç.
Hangisi?
Şu aşağıdaki.
Şu aşağıdaki.
He yavrular hepsi oraya kondu.
Şu benim hizamdaki.
He he. Anne de yukarıda oraya geldi. Bütün yavrular oraya kondu.
Götür oraya bırak.
Götür yerine bırak oraya, yazıktır. Kendi de ya annesi orada bak geliyor. Ardıcın hemen arkasında bak bak taşın bak o taşın arkasında. Babası yok muydu Ali?
Yok, şurada uçan erkekti.
He.
O öten erkek. Dişi ötmez. Erkek uçtu mu öter, haber verir. Baba gitti oraya.
Ben onunla birlikte 3 tane yavru tek gördüm.
Nasıl üç tane yavru dağıldılar, orada kaldılar.
Ha bak orada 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 bak bak. Gördün mü? Uçtu geldi oraya. Yavruları arıyor hayvan, yazıktır ya.
Ali anne taşın üzerine bak, taşın üzerine konmuş. Yavrular hep oraya kondu Ali. Hayvan anne yüreğidir la, yazık. Kartallar daldı üstüne. Anneye mi daldı, babaya mı daldı, ne yaptı anlamadım. Ali taşın oraya bırak, diğerleri de orada. Ha oraya bırak, oraya, orada yavruların diğerleri orada, gelir alır annesi. Gel gel. Koyunlar 40 dakika ya 45 dakika burada yayıldı mı? Gel keyfim gel. Köpekler de var. Dumandır, talazdır, karodur. Koyunlar böyle. Kuzular daha çok içindeki yeşil otları seçip yemeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bizim dağlar, bizim meralar verimlidir. Öyle boş dağlar değil. Öyle uçsuz bucaksız meradır. İstediği kadar yiyebildiği kadar yesin yeter ki. 200 saat güzel yayıldı mı o biçim doyuyor. Burayı buğday tarlası. Burada hemen bitişi şeydir. Burada kara yonca tarlası. Kara yoncayı kuzu koyun yedi mi, üstüne de buz gibi soğuk suyu içti mi, o içinde komple yeşil olmaya başlar.
İçinde de bir sürü yeşil ot var. Otlar süper. Koyunlar gitsin, yiyebildiği kadar yesinler. Hava bugün buz gibi arkadaşlar. Kıştan bir hava. Aynı kış gibi. Serin, böyle güzel. Koyunların dağılma şeklinden anlarsınız. Serin mi serin. Talaz yavaş hareket et. Dumanı rahatsız edeceksin. Duman hanım yatıyor. Gölgesini bulmuş yatıyor. Bir kahve de söyleyek Duman'a. Talaz da yukarıda gitti. Çalının dibine girdi. Karo da arka tarafta. Duman zaten uyuyor kara. Bayağı bir uykusu geliyor. Bütün kuşların doğada yavruları büyümüş arkadaşlar. Uçmaya başlamışlar. Kartalın dahil, kekliklerin dahil. Hepsinin yavruları uçmaya başladı. Yani bahar kendini yaza bağladı. Artık yaz boyunca sıkı beslenme, kışı geçirmek için mücadele edecekler. Aman ses çıkarmayın arkadaşlar. Dumanı rahatsız edersiniz. Duman yatıyor. Derin de uykuya girmiş. Koyunlar da güzel yayıldı. Karınları iyice doydu. Artık şimdi birbirini çağırma merasimi başlayacak ki gitsinler. Ne iç kemiriyorsunuz? Çalıyı kemirmeyin, gidin ot yiyin. Ot yiyin, ot. Ki karınız tohumu yediler, yediler, yediler. Yonca'nın kurusunu, tohumunu yediler. Karınları iyice doydu. Kuzucuk efendikler de doydu.
Saati geldi mi kendisi birbirini çağırıyor, toplanıyor. Suya doğru hareket etmeye başlıyorlar ki gitsinler. Böyle. Buralar ot dolu arkadaşlar. Derya denizdir. Bir tane arkadaşımız diyor o dağı kökünü getirmişsiniz. Bizim dağların otu bitmez arkadaşlar. Biz nereyi ne zaman yayacağımızı çok iyi hesaplarız. Baharı nereye yayacağımızı biz buraları asla baharda yaymadık. Su bölgesini baharda yaymadık. Tuzladığımız zaman sadece geldik su bölgesine. Öncelikle tarlalarda 1,5 ay kuzuları yormadan, incitmeden yaydım. Şimdi su zamanı arkadaşlar. Her tarafta bizim burada su yok. Her tarafta su olsa şu gördüğünüz karşıki dağlar hep bizim köyün meraları şuralar. İstediğimiz yere yayarız ama koyun bu mevsimde yapma. Dumanı rahatsız etme. Koyun gel, dokunma dumana, dokunma. Dumana niye dokunuyorsun? Duman öyle bir keyif yapıyor ki keyfine diyecek bir şey yok. Dün kestim koyunun etlerini de biraz verdim dumana. Duman hiç kendinde değil. Şöyle duman için böyle buz gibi bir kar olacak ki altına girsin, yatsın. Dinlensin ki işin keyfini çıkarsın. Bu kuzu da erkek. Bu da erkek. Bunun güzel bir kafası var. Hatta benleri de var. Böyle kafası da benleri de var. Çok hoş. Dumana dokunma, rahatsız etme ya. Ya ne yapıyorsun kuzu? Sen koç adayısın, kulakların büyük, bandırman güzel, gözlerinin önünde şeylerin de var. Biraz kuyruğun da güzel ama çok etlenmemişsin. O ikizdir arkadaşlar. Onun ikizi de aynı o şekil. Boşluk olacak durumda. Ya o duman kusura bakma. Seni rahatsız ettik. Duman da tam keyfini bulamadı. Bir ayaklarını sağ ediyor, bir sol ediyor. Tam keyfini bulamadı.
İşte Nurhak Dağları'nın asıl bekçileri. Aro ve arkadaşı Ali. Tabi Ali bugünlerde keklik kovalıyor.
Oğlum böyle köye gidelim. Öbürünü boş ver, namussuzda güzel tip var. Eşeği demiş. Eşeği önce iyi. Dur lan oğlum, la gitme benden. Bir üç hap verek la.
Kaç hap?
3-4 hap verek.
Koyun haplarından.
Şu kopmuş la. Öbürü kopmamış. Aslında bu köpeğin avlanmasını köpeği açığa çıkarır. Mesela kurt pusmuş ya.
Hı hı.
Köpek de pusuyor ki kurdu önüne kaçsın. Bu ses çıkarır ki kurt kaçar. Bu yani bak işte ülkedeki hayvancılığın geldiği son durum budur. Kurt mesela pusuyor çalın arkasında.
Evet.
Köpek fark ediyor. Köpek hiç oralı olmuyor. Gidiyor ki ben bunu çok gördüm. Bunu çok gördüm. Bu köpeğe ele verir. Avlanmasını engeller bu. Kardeşim.
Böyle onlar süstür süs.
Ya ne süsü lan köpekte ne süsü arar? Süs. Bir süslüyü gördüm.
Yani güzel sürü içinde yetişmiş bir köpek.
Böyle süs pavyonda olur. Dağda köpekte ne işi var lan süsün? Tövbe tövbe ya. Yani konuşturuyor bunu. Ben bir türlü bu milleti düzeltemedim hayvancılık konusunda. Doğrusunu söylüyorum oğlum.
Bu köpek kaç para yapar?
Ne parası?
Yani 1,5 kağıt verdiler mi?
Ya köpek parayı köpek abi köpek değersiz bir canlı değildir ama ondan ben çok hoşuma gidiyor.
Yani 1,5 kağıt verdiler mi?
Tabii şöyle bir şey olur. Bir çuval, bir çuval, iki çuval un parası bir adama verirsin, dersin ki işte sen beni köpeği yetiştirdim, büyüttün, 2 aydır emdiriyor. 2 çuval ekmek parası verirsin adama, adam da zarar etmez. Köpek parayla satılan bir şey, çok hoş bir şeydir. Köpek değersiz olduğu için değil. Köpek üreyebilen bir şeydir. Yani kıymetsiz olduğu için değildir. Yani şey böyle üremesi için, çoğalması için bunu yapar. Mesela şu köpekten bir nesil üretsem böyle iyi bir köpek, hem kurçul hem tip olarak çok tatlı bir köpek çıkar.
Peki küçük eşeğin ismini ne koydu?
Bunu şey yapmak.
Kaç para verdiler eşeğini?
Zeki lan, Zeki çifte atıyor bana namussuz.
Vallahi.
Hele cinlenmiş o yakaladım.
Kaç para verdiler?
Diyor 1,5 milyar verdiler, vermedim diyor. Tamam boyu küçük ama 1,5 milyarlık eşek değil. <laughs> <laughs> 1,5 milyarlık eşek değil. Tamam, boyu küçük ama daha büyük küçük. Yani şimdi
Dağların ucu bucağı yok. Ta nereye kadar. Oradan burayı yaymak.
Kış geldi la. Valla senin yüzünden nohut yapmadım.
Kış geri gel.
Yoksa gidip bir kucak yapıyorum böyle dolusu. Taşın üstüne oturup yiyordum.
Niye yapadın?
E sen yukarı çıkmayınca ben çıktım. Sen orada da kaldın. Ben gider gelsem.
Ben yukarıya çıkmam, yukarı çok.
Ben normalde tabiatta karnımı doyururum. Ben koyunla beraber ben de bulduğumu yerim.
Evet.
Senin yüzünden aç kaldım bugün. Yoksa ben de yayılıyorum daha da buldum. Ne bulsam ben de yiyorum.
Rüzgar bizi götürecek. Titanic'i yapan armatör ne olmuş Ali?
Titanic'i yaptıran armatör. Titanic o zamanlar, şimdi büyükleri var. O zaman dünyada insan yapıtlarının arasında en büyük yapıtlardan biridir Titanic. Yapan armatör der ki Titanic'in lügatında batma diye bir şey yok.
Hı.
Sonra ilk seferinde battı ya la. İlk seferinde batıyor. Titanic'in değerinden daha yüksek mücevher ve altın içinde olduğu söyleniliyor.
Niye onlar koymuşlar Ali?
Bütün zenginler binmiş, üstündeki takılar, altınları.
Titanic şimdi daha denizin altında mı?
Daha denizin altında.
Okyanusun altında.
Okyanus şeyde, Sibirya'da. Ne? O buzul şeyin içinde. Çıkaramazsın.
Karoyu götürsek çıkaramaz mı?
Dünya öyle bir tane şeydir.
Ben bu şey işine başlayacağım. Halbuki eşekler de var. Bu bir tane arkadaş eşek işine girmişti ya.
He, Göksu'nda.
He?
Göksu'nda.
He, he. 70-80 tane dişi eşek toplamıştı sonra. Para yetmedi.
Diyor da devlet bana yardım etsin. <laughs> Ali.
Tövbe estağfurullah, adama gülüyor. Adam yanlış anladı. Ulan fukara eşeklerle o ortada kaldıysan eşeğe güvenir mi lan? Demiş eşek sütü çok pahalı, o da eşek işine girmiş, kışın ortasında eşeklerle malamat. Eşeklerle malamat olmuş.
Da halya da gavizin hayvan <laughs> devlet bana yardım.
Fukaralar ya.
Devlet bana yardım etsin.
Eşeklerle ortada insan eşeğe güvenir, işe girer mi? Aa, Zeki arkadaşlık olarak dedim. Zeki yetiştireceğim ama.
He.
Dedim yetiştireyim. Böyle Köroğlu'nun atı gibi bir eşek olsun. <laughs> Tam çifte atıyor eşekler, ne işe? Olmadı ya, eşek yemi adam işini bırak. Dedim ben Zeki yetiştiririm. Köroğlu'nun atı gibi yaparım dedim. Ben de Köroğlu'nun atı gibi yaparım dedim. Öyle bir eşek çıksın. Eşeklerin şahı olsun. Ulan adam çifte atıyor eşeklerden çıkar. <laughs> Baktım eşek yok. <laughs> Hayvanın kapasitesi o kadar. Diyor Zeki gel seni tamarayım, çifte atıyor bana. Vallahi ya. Adam ama eşekler sayesinde televizyona çıktı, o da var.
Kaç tane o zaman toplamıştı? 70-80 tane.
70 tane falan ulan eşekler. Ama televizyona
<laughs> Eşekler. Sütü.
Adam eşek sayesinde haberlere çıktı.
Para etmiyorlardı devlet.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Devlet bize yardım etsin diyordu.
Adam kaç gün haberlere çıktı lan. Kimin aklına uydu lan sen?
Hatta eşek sütü satıp
Kim ona o aklı verdi lan eşek sütünü? <laughs> Adam haberlere çıktı lan.
Yazık oldu adama. Sonra eşekler ne yaptı? Kestirdi mi Adana'da, ne yaptı?
Ulan adamın durumu tam film olacak durum lan.
Saatinde yarım saat geçerse gitmez. Adamı yorar.
Saatinden geçirmeyecek. Zaten kendisi kendini ayarlıyor. Bugün biraz hava serindi, soğuktu. Ona kandı. Bu da Ali'nin tekesi. Ne kadar kibar, yavaş yürüyor. Güzel yayılıyor, koyunları dövmüyor. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı. Bu da keçi. Bu da oğlakları ikisi. İkizler. Bunu emziriyordu, buna pek bakmıyordu. Bu az gelişti, o iyi gelişti. İkisi de erkek. En iyisini duman yapıyor. Bak duman koyunun arkasında terk etmiyor. Uykuya mı daldı, ne yaptıysa orada. Görüşürüz arkadaşlar.